Arkadaşlar merhaba. Hot 30i cihazına nasıl format atabilirsiniz sorusu arkadaşlar. Şimdi internet üzerinde, YouTube üzerinde 3-4 tane yöntem var. Oluyormuş diyorlar, bilmiyorum ama benim denediğim kadar olmuyor. X669 arkadaşlar kodu. Cihaz Hot 30i, tamam mı? Şimdi ben size şeylerini göstereyim. Bunların dışında yapamıyorsanız arkadaşlar benim yapacağım şeyi yapmak zorundasınız. Bakın şimdi arkadaşlar. Cihazı öncelikle kapatıyorsun. Ben size yöntemleri söyleyeyim. 4 tane yöntem var. Olmazsa arkadaşlar bilgisayardaki yöntem kesinlikle oluyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir program sayesinde bunu cihaza formatlayabiliyorsunuz. İlk yöntem arkadaşlar. Buradaki tuşa basarken on off tuşuna basıyorsunuz. Cihaz açıldığında bekliyorsunuz bu şekilde. Cihaz açıldığında parmağını on off'tan çekiyorsun. Normalde burada girmesi gerekiyor. Girmiyor arkadaşlar. Bu birinci yöntem. Bakın girmeyecek şimdi. Bekliyorum. Girmedi. İkinci yöntem arkadaşlar, ses kısma tuşuyla on off'a basarak, basılı tutarak arkadaşlar cihazı factory reset moduna sokabilirseniz ne ala, sokulmuyor tabi. Ben de olmadı. Size de olmayacak muhtemelen. Bakın cihazın açılmasını ben bekleyeceksiniz. Uzun süre basacaksınız, basacaksınız, bekleyeceksiniz. Bekliyorum. Bekliyorum. Bakın biraz uzun beklemek zorundasınız burada. Ses kısmayla on off'a. Bakın Infinix yazısı geldi. Parmağım ses kısmında arkadaşlar. Bakın cihaz format moduna girmedi. Bu da olmadı arkadaşlar. Bir de şöyle bir yöntem varmış. Bakın böyle cihaz kapalı konumdayken şöyle 1, 2, 3, 4 defa on off tuşuna bastan sonra tekrardan cihazı kapalı konumdayken, şu an bunu gösteriyorum arkadaşlar böyle. Bakın şimdi kapatayım. Şöyle arkadaşlar bakın. Cihaz kapalı konumdayken on off'la ses yükseltme böyle 1, 2, 3, 4 yapıp ondan sonra basıyorsunuz arkadaşlar. Bu yöntem de işe yaramıyor arkadaşlar. Yarıyorsa tamam, sıkıntı yok. Yaradığını söylüyorlar. Tam bende olmadı, onu söyleyeyim.
Bakın arkadaşlar işe yaramadı. Aynı şekilde ses kısmıyla da deneyin arkadaşlar. Oldu oldu, olmadı. Gelin bakalım buraya. Aşağıda arkadaşlar ben WhatsApp numaramı paylaşacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şuradan arkadaşlar bakın. Programdan şurada ne yazıyor? Wipe data yazıyor arkadaşlar. Şunu tıklıyorsunuz, tamam mı? Şunu stop diyelim. Bakın wipe data'yı tıkladıktan sonra cihazı şu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattık. Bekliyoruz şöyle. Şimdi burada şuradan bakalım çıkacak mı? Bazen ses kısmıyla da açmamız gerekebilir. Bekliyorum. Şu çıkarıp takalım. Kapalı konumdayken. Bakalım herhangi bir şey görecek mi diye bekliyorum. Evet, şu an gördü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda başladı. <coughs> Evet, şu anda bakalım şu an devam ediyor mu acaba? Evet, şu anda devam ediyor. Yazar çıktı şu an. Gördüğünüz arkadaşlar erasing dedi arkadaşlar. Yuvarlak bir işaret çıktı gördüğünüz gibi. Evet, cihaz arkadaşlar sıfırlandı. Evet arkadaşlar, cihazımız sıfırlandı. Şu an kurulum ekranı açacak arkadaşlar. Bunu ancak arkadaşlar bu şekilde yapıyorsunuz. Maalesef hiçbir yöntem şu anda çalışmayanlar için. Çalışanlar için arkadaşlar elle yapabilirsiniz ama çalışmayanlar bu şekilde yapacaklar. Bundan sonra da arkadaşlar eğer ki varsa ki şeyiniz ne derler? FRP işlemi yapmanız gerekebilir. FRP yapacaksınız. FRP yapmak için de programda genel yöntem var arkadaşlar. İşlemler bu kadar. Şu anda kurulum ekranı çıkacak. İleri ileri deyip eğer ki varsa arkadaşlar Google adresini tuşlayıp geçiş yapmanız gerekiyor. Başka da bir yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu iade şu yapılacak. Şu beklemede. Evet arkadaşlar, işlemler bu kadar. Bakın şu an cihaz kurulum ekranı atacak. FRP'sini de arkadaşlar yapacağım. FRP'sini de DFT Pro üzerinden yapacağız arkadaşlar.
Bunun FRP'si bakalım. Reboot, şunu factory reset, işte. Ona bakacağız. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Gördüğünüz gibi şu anda kurulum ekranına attı gördüğünüz gibi. Şimdi burada kurulum ekranında seçip ileri diyoruz. Kurulum ekranında arkadaşlar kendi şeyinizi seçiyorsunuz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Format bu şekilde atılır arkadaşlar. Bakın şuradan. Evet. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Görüşürüz.